Hayır. Köyümüze bir baskın oluştu. De pis hainler. Köylere saldırıyorlar. Hemen binamıza gitmemiz lazım. Kulemizi işgal etmiş de olabilirler. Dağılın dağılın hainler. Aferin şey. Pis hainler. Komutanları kaçıyor. Aferin. De. Pis hainler. Hemen buradan uzaklaşmamız lazım. Hayır, evde özel eşyalarımız var. Onları almadan gidemeyiz. Hayır atım. Hayır. Oradan çıkmak zorundasın. Aferin. Oğlum pis hainler. Oğlum. Oğlum lan. Biz Türk vatandaşıyız lan. At benim için çok değerli.
Bizim buralardan gitmemiz lazım. Köyleri kurtarmamız lazım ama. Türk vatandaşıyız biz. Türk arkadaşlarımızı ve Türk milletleri bırakamayız. Evet Cihan. Benim bunu yapmam lazım. Benim bunu yapmam lazım. Hadi. Atım. Neredesin sen? Burada mıydın? Atım. Kusura bakma. Hadi gidelim köyden. Hayır. Ben bu kadar vatandaşı bırakamam. Atım. Ama gitmek zorundayız. Hayır atım, bırakamayız. Haydi bismillah. Ölmek var dönmek yok. Bu Türk vatandaşını kurtaracağız. Bu hain pisliklerden tanklarıyla manklarıyla gelmişler. İlk önce 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'ne saldırmışlar. De, de. Alın oğlum. Biz Türk vatandaşıyız. Sizin gibi hainler değiliz. De, de. De, de, de. Kaçmayın. Merak etme. Pis hainler, pis. Atın. Başarabiliriz. Bu kadar insanların canı yanmasını istemiyorsak halletmeliyiz. Pis hainler, gidin kendi evlerinizi falan patlatın. Pis.
Çocuk. Bak. Gitmen lazım, gitmen lazım. Bak çabuk. Bak öldür, hayır. Atın. O çocuğa vuran katili bulmamız lazım. Hemen hemen. Hop. Hüseyin gel buraya. Atın sen burada bekle. O küçücük çocuğun hakkını nasıl ödeyeceksin sen? Pis hainler. 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'ne nasıl kadar 25 2 polisimizi öldürdünüz. Hainler. Yazık lan size, yazık oğlum, acıyoruz lan biz size. Bizim etlerimizden tükeniyorsunuz. Kötü olun değil oğlum. Anladınız mı? Bizim paramızla o atları, o tankları aldınız. 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'ne gittiniz lan. Temizlendi. Koçum. Böyle o kadar insanın ölmesini istemiyorsak bu pis hainleri öldürebiliriz.
Gün gidende ay gelende gel oğlum. Cihan yanar sen gülende gül oğlum. Bir yol vardır, hak yoludur, bul oğlum. Yeri bilmek, göğü bilmek hile oğlum.
Hadi koçum.
Çabuk büyü, çabuk yetiş tez oğlum. Çakal gezer şu dağlarda gez.
O hainleri bu yerden yok etmemiz lazım koçum benim.
Yaşasaydım aranızda olacaktım. Yaşasaydım sen ağlamayacaktın anne. Kahpe bir kurşun alnımdan vurmasaydı sizin gibi bayrak salacaktım meydanlarda. Omuz omuza yürüyecektim anne. Tıpkı senin
Hadi yapmamız lazım.
Düşende çıktık dağların başına. Karanlık gecede.
Hayır. Abone olmayı ve like etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Aa. İyi seyirler.